Doya Doya Moda.
Şaka.
Üçüncü sezonunun Finali.
Şaka. Ay.
Çok ama çok yakında.
Himalayalarda beş çayı.
Ben bence konseptin çok dışına çıkmamış mı? Ben mi öyle anlıyorum?
Ben yaratıcılığımı kullandım.
öyle giyinmen gerektiğini biliyordun. Kolaya kaçtın.
Bence konsept dışısın.
Bence siz başta hepiniz olumluydunuz. Konuşmalardan sonra
Gerçekten.
Şey
Betül bana bak.
Ceza vermek, intikam almak yerine arkadaşının iyiliğini isteyerek onu kurtarırdı. Çünkü yarım saat çok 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 önemli bir süre bizim için.
Bana çıkan kartı ekarte etmesini isterdim.
Eğer ki olayı doğru anlasaydım, Melike'nin o eksi on beş dakikasını alıp başka bir kıza verecektim.
Parayı seçti.
Ben olmalıydım, ben olmalıydım.
Biricik sevdiğim, Ben olmalıydım.
Evet, bravo.
Kadife seslim.
Deren gibi peşlerine dolanıp sevgi dilenciliği yapmam.
Dolabına üç beş kıyafet koymak için buraya başvuru yapan bir kız.
Zaten dolabıma, gardırobuma güveniyordum. Giyinmeyi biliyordum.
Hı hı.
Buna ihtiyacım yoktu. Burada da bunu göstermek ve şampiyon olmak için geldim. Hiçbir zaman ağzımdan böyle bir şey çıkmadı.
Altına imza atıyorum. Ben de Atıyorum.
Doya Doya Moda yeni bölümüyle yarın T V sekizde.